Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Accent Blue yüz otuz altılık otomatik. Bu araçta farklı firmada Stage bir yazılım yapılmış. Ama müşterimiz memnun değildi. Biz yazılımı yeniledik. Stage bir yazılım baştan yaptık. V MAX yapamamışlardı. Hız limitörünü kaldıramamışlardı. Hız limitörünü kaldırdık. Şimdi bir deneme yapacağım. Manuelde gazlayayım ben. Aracın hem hızlanmasını görürüz, hem de limitörünü, hem de top speed de çevirebiliyor ona bakmış oluruz. Çevirebildiği kadar çeviriyor. iki otuz. O bantlardayız. Şimdi iki kırka doğru geliyorum. Bence çok güzel bir deneme oldu. Kardeşim bir şey söylemek ister misin araç sahibi olarak?
Çok güzel. Elinize sağlık.
Çok başarılı bir iş, başarılı bir yazılım. Güle güle kullanmanı temenni ediyorum.
Teşekkür ederim abi.